Çok mutluyum çünkü yeni telefonumla ilk vlogu çekmeye hazırlanıyorum. Hatta şu an başladım ve şu an 12. saniyesindeyiz. Yeni telefonumun ilk vloguyla.
Yarın gel. Kanka yarın akşam nasıl geleceğim? Bizimkilere de söyleyelim, daha bavulum yerde şu an. Toplantı da var. Bavula <laughs> Mine direkt İspanya şimdiden hazırım ben evet. Hayır kanka, annen seninle gelecek işte. Bavul annen sen taşırsın bavul. Annen bavulla bekler. Ondan sonra seni alır hemen gidersin kanka. Valla gel kanka. Valla çok az zamanımız kalıyor. Kanka. Kanka yine 3-4 gün kalmış olacaksın. Biz yeni döneceğiz. Çok malca olacak yani.
Mesela şu an bavul hazırlıyorum. Çok değişik bir hafta. Yarın Erasmus toplantısı var. Bavul da hazırlıyorum. Çünkü salı günü Yalova'ya arkadaşımın yanına gideceğim. Şu an odamın hali çok karışık. Size video çekmeyi, günlük gibi kullanmayı falan seviyorum. Ne kadar bazı videolarımı editleyemesem, YouTube'u boş bıraksam da. Kamera görüntüsünde güzel bir telefon oldu. O yüzden bununla devam edeceğiz. Artık o piksel şeylerini bir kenara <laughs> bırakıyorum inşallah. Emektar Xperia telefonumu sevsem. Reklam çıktı abi, hayır. Uzun süredir kullanıyorum. Yani bunun çekmediği şey kalmadı. Kenarlarını görüyorsunuz. Parktan düşerken kaydı. 2 metreden düştü. Karın içine düştü. Çamurun içine düştü. Ama maşallah hala benimle yaşıyor. Donsa arada beni yarı yolda da bıraksa emektar yani bu. Ama artık elimdeki emektara geçeceğiz ve onu emektar yapacağız. Aynı zamanda telefonuma, şu emektar telefonuma tost makinesi diyenlere. Neyse, artık bir tost makinem yok. Artık güzel bir tost makinem var. Tuğçe'ye bir şeyler almayı planlıyorum. Çünkü Tuğçe'yi uzun zamandır görmüyorum. <laughs> En yakın arkadaşım 7 senelik arkadaşım. Hala arkadaşımız bozulmadı. Maşallah diyorum gerçekten. Bu kadar kalan sadece tek arkadaşım oldu. Diğeri hala bilmiyorum videolarımı izliyor mu? Yok yani artık. Kendisi gitmeyi tercih etti diye düşünüyorum. Yalova için bavul hazırlamam gerekiyor. Bir kırmızı bir sarı etek var. Bunu koyacağım. Kırmızı etek favorim. Sarı da favorim. Gerçekten kurtarıcı eteklerim. İkisine de bayılıyorum. İyi ki almışım. Çok <laughs> seviyorum. Bu da böyle kargo bol yani bol bir ceket. Siyah kot ceketi. Bir tane düşüncem var. O yüzden götürüyorum. Şu benim geleneksel kırmızı yaz kıyafetim, elbisem. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız muhtemelen zaten biliyorsunuzdur. Her fotoğrafım, her postum bununla. Bunu çok seviyorum. Bu benim favori kırmızı elbisem. Yaz deyince bu elbise çok benim aklıma gelir ve her sene giyerim. Her sene fotoğraf çekinirim. Bu gerçekten en sevdiğim elbise. Siyah ceket harmanladım. Kırmızıyla siyah da çok güzel uyuyor. Öyle şimdi hepsini çantaya yerleştireceğim. Gösterme kararı aldım. Koyacağım kıyafetleri. Telefonu falan koyamıyorum. Her şey birbirine girdi şu an. Bir kırmızı eteğim var. Buraları yırtmaçlı. Bu arada ev halkı hepsi uyudu. Ve o yüzden böyle gece <laughs> böyle bir konuşma yaparak şey yapıyorum. Bu daha uzun. Bu ikisini koyacağım. Bir cropla birlikte kombinleyebilirim. Bu değil bu arada crop. Nerede o crop? Çok dağınık. Her şey var. Her şey buldum tam sıkıntı yok. Tam bununla birlikte kombinleyebileceğim. Bunu alacağım yanıma. Şey alacağım ama Tuğçe de giymek istiyorum. Çünkü artık geleneksel oldu bu yani. Gerçekten çok seviyorum bunu. Bununla birlikte kumsalda güzel bir kız gecesi yapmayı planlıyoruz. Ceket ve bunun uyumu efsane olacağını düşünüyorum. Böyle bir pijama aldım. Bu da pijama crop'u üstü. Bu da böyle tatlı kurabiyeli bir pijama. Şöyle göstereyim.
Gösteremiyorum, vazgeçtim. Böyle normal pijama işte. İçi hepsinin içe dönük çünkü ben öyle yapıyorum yani. Neden bilmiyorum. Bu da böyle kurabiye canavarlı bir pijama. Böyle tatlı bir çift tatlı pijama götürüyorum. Bir çift de mesela bunu üstüne crop geçirip dışarıda giyebilirim. Öyle kurtarıcı bir pijama olsun diye düşündüm. Şöyle bir tişört, şort götüreceğim. Değiştirerek kombinleyebileyim diye götüreceğim. Şu anlık böyle bunların hepsini tek tek bavuluma yerleştirmem gerekiyor şimdi. <laughs> İmdat. Bavul ayarlayamıyorum ve yarına çalışmam gereken bir sunumum var. Bir şey yapmadım. <laughs> İtiraf ediyorum. Tek derdim yol ayarlamak olsun ama onu da yapamıyorum. Her şeyden çok yoruldum. Bavulu ayarlamak için çok kısıtlı bir zamanım var. Şu an zaten yatmam gerekiyordu. Yatmış olmam gerekiyordu ama yatmadım. Çünkü bavul ayarlıyorum. Ve bavul hazırlayamıyorum. Bir tane daha elbise buldum. Bu aslında kayıp elbisemdi. Bu bir tane, bunu yeni aldım. Bununla bunun bir farklı modeli arasında kalmıştım ve o farklı olan model dediğim modeldi aslında. Ani bir kararla bunu aldım ve koştur koştur o diğerini almaya gidecekken bir baktım ki yok. Instagram'a bir girdim, o elbisenin yasını tutuyorken tanıdığım biri almış o elbiseyi, post olarak atmış. O gün Instagram'da <laughs> görmüştüm. Bu da böyle bir anım da benimle geliyor. Bunun farklı modeli ama olsun. Burada normalde her şeyi bu tarafa koymaya karar verdim. Bunu birbirine kattım şu an. Bir sürü şey falan buldum. Bazı şeyleri kaybettim. Oversize bir şey götüreceğim. Ayakkabı ve deniz ayakkabısı götüreceğim. Bir sürü şey vardı. Yok olmuş yani. Gel çıldırma. Geçen sene taktığım <laughs> tırnaklar çıktı. Onu da boşaltmam lazım. Böyle bıraksam annem beni döver. <laughs> İçini doldurdum bir sürü. Telif yememek için kapattım. Deniz çantasını dışarı yaptım. Şu alana kargo ceketi ve kot ceketi koydum. Bir de havlu koydum. Giderken de giyeceğim. Şort ve gömlek yaparım. Bunu böyle İspanya'ya giderken de kullanabileceğim bir bavul olacak. Hani neleri en azından eksik, neler kullanıyor, neleri ihtiyacım var. En azından bu tatilde onu görmüş olacağım diye düşünüyorum. Diş macunu, diş fırçası falan koymadım çünkü onları kullanıyorum. Çünkü onları kullanıyorum şu an. Bir dakika. Şarjım azmış ve şarjım az olduğu için telefon durdu. Söylediklerim çıktı mı bilmiyorum. Bir şeyler, ben ne olduğunu anlamıyorum ki. Öyle yani bakım ürünlerini en son koyacağım. Makyajı da en son koyacağım. Bir uzun eşortman altı aldım. Bir kısa aldım. Bir de tayt aldım. Eteklerin altına giyebilmek için. Her şey birbirini tamamlıyor yani. Bana göre kapsül bir bavul oldu ama kapsül için fazla büyük oldu. Bilmiyorum. Bavul da çok büyük değil bu arada. Bana göre büyük değil. Şöyle yatmam gerek. Sunuma çalışmadım. Sunuma yarın sabah mı çalışsam diye düşünüyorum. Hava da çok sıcak. Hava çok sıcak. Sıcak havalardan eğer tatilde değilsem nefret ediyorum. Çünkü atlayacağınız bir deniz olmuyor apartman dairesinde.